Bırak şimdi manidarı. Kaptan kim?
Kaptanı tanıyorsunuz. Hepiniz.
Nasıl tanıyoruz?
İyi tanıyorsunuz.
Bizim yanımızda yöremizde biri mi yani?
Evet.
Ulan sen bunu söyle, ben de seni öldürmeyeceğim. Reis gibi Gri Nevzat'a teslim edeceğim.
O zaman söylemem.
Başka bir şey söylüyor bu.
Bak. Hızır anladı hemen.
Abi dostumla biz anlamadık.
Kaptan Kod adlı kişi Nevzat.